Bunu e, tabii tüm üniversite mesela yapay zeka bölümü açıldı bağımsız olarak mühendisliği diye Türkiye'de yüksek lisans açıldı. Şu anda YÖK Başkanımız da yine e, bu konuda geçen e, on beş gün önce bir e, çalıştay düzenledi. Bu konudaki uygulamalarından bahsetti. Ama biz buradaki kendi üniversite olarak bu konudaki iddiamız diyoruz ki bizim eğitim modelimiz birkaç sene içinde Türkiye'ye de model olsun. Bu konuda da şeyiz yani hani böyle e, mütevazi davranmıyoruz. Çünkü neticede bu kadar gelişmelerin herkes farkında zaten. Önemli olan üniversitede bunu kurumsal olarak yapmak, uygulamak, sonuçlarına bakmak, sonuçlarını almak. Yani biz o konuda Türkiye'de öncü üniversitelerden olma hedefimiz var. Bu konuda da böyle olduğunu biliyoruz. Yani hepsini bir arada uygulayan üniversite olduğunu zannetmiyorum. Yani tek tek bunları uygulayanlar vardır mutlaka. Üniversitelerimizde zaten gelişiyor, bu konuların içinde algılıyor ama biz kurumsal olarak bu konuya sahip çıkıyoruz. Ve hedefimiz de model olmak hani bu eğitim sistemimizde.
Bölgede kullanıyoruz. E, normalde aslında geçmişte daha çok doktor bakın gelin şu kısımdaki o sarı şeyler var ya, evet, sinirler. Burada Biz Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi olarak e, özellikle mühendislik alanlarında zaten bu dersler var ve zorunlu. Dolayısıyla mühendislik dışındaki sağlık alanı ile ilgili Sağlık Bilimleri Fakültesinde hemşirelik, fizik tedavi ve rehabilitasyon, eczacılık ve diş hekimliği gibi alanlarda da e, özellikle mezun olan öğrencilerimizin teknoloji destekli ve teknolojiyi de içinde kullanabilecekleri sahalarda klinisyen yetiştirmek amaçlı aslında bu yapay zeka ve teknoloji dersini zorunlu müfredat haline ilk defa Türkiye'de getiren bir üniversiteyiz. Ve dolayısıyla bu alanlarda, yani sağlık alanlarında bu dersler aslında birçok üniversitede seçmeli olarak halen şu anda var. Ancak biz e, öğrencilerimizin e, biliyoruz ki son yıllarda çok hızlı bir gelişme söz konusu teknoloji ve özellikle de yapay zeka ile ilgili ki gelecekte de çok daha farklı değişimler söz konusu olacak. Ee, öğrencilerimizin özellikle sağlık alanındaki teknolojinin zaten özellikle sağlık bilimleri alanında hızlı e, yükselişi çok daha hızlı ve daha fazla hızlı olacağı bekleniyor. Mezunlarımızın aslında mezun olduktan sonra e, bu alanla ilgili teknolojiyi kullanabilecekleri ya da teknoloji destekli araçlarla karşılaşabileceklerini düşündüğümüz için bu alana biraz daha hazır, bu alanı daha çok tanıyan, bilinçli ve farkında olarak mezun olmalarını istiyoruz. O açıdan da zorunlu müfredat haline getirdik.
Olarak felçlere neden olabiliyor. Derste anlattığımız projeler ve bu projelerle ilgili e, yapılabilecek konular konusunda e, konular onlara çok eğlenceli geliyor. Teknolojiyi seviyorlar ve çok ilgililer bu anlamda. Grup ödevlerinde mesela çok e, güzel ödev konuları geliyor. Özellikle ses tanıma sistemleri kullanılarak hastaların düşme riskleri, ağrı risklerinin hesaplanabileceği ya da üç D animasyonla çizgi film şeklinde hastalara yapılacak eğitimlerin özellikle bu e, çizgi film ve animasyonla yapılması öğrencilerden o yüzden çok güzel geri bildirimler alıyoruz. Aslında bu konuda onlar da e, memnunlar diye düşünüyorum. Aslında şanslılar da çünkü e, geçmişte aslında bakıldığında sağlık alanı ile ilgili kullanılan belli başlı aletler, işte stetoskop, tansiyon aleti falan stajlarda gördüğümüz alanlar, röntgen cihazı. Ama şimdi klinik sahaya çıktıklarında ya da mezun olduklarında çok daha fazla teknolojikle desteklenen cihazla karşılaşacaklar. Aslında biz biraz onu hazırlıyoruz. Diyoruz ki mezun olduğunuzda siz bu uygulamaların daha fazlasını düşünebilirsiniz ve bunlar olacak, yapacaksınız. Ya da bir robotla çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Örneğin hastaların ilaçları dağıtılırken, yemekleri dağıtılırken hastanın yataktan kaldırma, indirme dediğimiz özellikle yatağa bağlı hastalarda yatak yarası oluşmasın diye pozisyon vermek zorundayız. Şu anda onu hemşireler yapıyorlar hastalarda. Ama aslında şu anda geliştirilen yapay zekalı robotlar var dünyada ve bununla ilgili özellikle siyatik sinirine dolayısıyla yanlış olmasına bağlı olarak çok yapılan geçmişe göre onlar daha çok şey yaptı, dorsogluteal yaptıkları için ventrogluteal bölge onlara daha kenar, ne kadar beriye uzağa kaçabilirsek o kadar daha riski azaltıyoruz. Aslında bu en doğru uygulama. Şöyle
Her alanda olduğu gibi sağlıkta da yapay zeka kullanımı çok üst seviyede. E, stajlara çıktığımızda sahalarda çok fazla yapay zeka ile ilgili çalışmalar görüyoruz. E, bu bilgileri okulda alıp gitmemiz sahada bizim için çok büyük bir tecrübe sağlıyor. Mesleki hayatımızda da okul hayatımızda da şu an içinde çok büyük bir bilgi birikimi sağlıyor bizim için.
V R gözlüğü dediğimiz gözlük üç D sanal e, olarak, yani içerisinde hani nasıl filmleri diyoruz, arttırılmış. Dolayısıyla burada da eğitim materyali olarak biz bu gözlüğü kullanabiliyoruz. Bu gözlüğün içindeki o sanal gerçeklik dediğimiz bir mercek var. Biz bir vaka ya da
Okulumuzda e, müfredata zorunlu olarak eklenmesi bizim açımızdan çok iyi oldu. En azından sahaya çıktığımızda bu tür teknolojiyi görüp e, ilk defa görmemiş gibi e, davranmak e, zorunda kalmadık en azından. Çünkü bu tür teknolojileri sahada görmek bizim açımızdan daha kolay oldu. E, hastalara vakit ayırma açısından en azından e, şöyle söyleyeyim. Biz hastalara çok vakit ayıramıyorduk. E, <clears throat> bakım vermede zaman ayırmak çok önemli. En az, çünkü hastalar çok olduğu için en azından acil, e, acil gibi bir yerde e, zaman ayrımı işlemi çok kısa sürüyor. E, hastalara teknolojiyle birlikte buluşturduğumuz zaman hemşireler hastalara daha çok vakit ayırabiliyor.
de olabiliyor uygulama yaparken orada kenarıya kaçayım, öğeye beriye gideyim, orada uygulama ne yapılıyor daha iyi göreyim diye uygulaması, çocuklarda damar yolu açma uygulamaları, sonda takma, nazogastrik sonda dediğimiz hastanın burundan beslenmesi, onlarla ilgili vakalar.